Integrating faktörün kullanımı ile ilgili yeni bir soru çözmeye hazır mıyız? Tabii ki hazırız. Sormama bile gerek yok. Ve hemen ahanda gelsin sorumuz. Sorumuz şurada. İlk önce bunu bir formata uyduralım. Nasıl uyduracağız? İlk önce şu y'li terimi sol tarafa atalım. Xy prime artı 3x küp y eşittir x küp. Şimdi ne yapacağız? Şuradaki x terim formatımızda yoktu. Her iki tarafı x'e böleceğiz. Bölü 3, bölü 3 değil x. Şaka yaptım. Ve böylece x'ler sadeleşir. Y prime artı 3x kare y eşittir x kare olmuş oldu. Aha da formatımıza uydurmuş olduk. Şu arkadaşımız p of x olacak ve şu arkadaşımız da q of x olacak. Peki ya integrating factor? İlk önce integral px dx'i bulalım. İntegral px dx'imiz integral 3x kare dx. Buradan elde ettiğimiz sonuçta x küp olmuş oldu. Şimdi bunu e'nin tepesine çıkartalım. Mu of x eşittir e üzeri integral p of x dx. O da eşittir e üzeri x küp olmuş oldu. Peki integrating faktörün sırrı nedir? Aha da şu orijinal denklemimizin her iki tarafında mu x ile çarptığımızda sol tarafta çarpımın türevini elde ediyorduk. Bunu geçen dersimizde göstermiştim. Bu derste tekrar göstermeyeceğim. Dolayısıyla y prime çarpı integrating factor e üzeri x küp artı 3x kare çarpı tekrar e üzeri x küp, çünkü her tarafı çarpıyoruz. Çarpı y eşittir x kare çarpı tekrar e üzeri x küp olmuş oldu. Aha da şurası işte d bölü dx çarpı y mü olur. Y çarpı mü. Sağ tarafta bunu format olarak yazmaya çok gerek yok ama yazalım. Q of x çarpı mu of x olmuş olur. Böylece sağ taraftan devam ettiğimizde d bölü dx y çarpı mü'yü yerine yazalım. Mü'müz neydi? E üzeri x küp. Eşittir. Sağ tarafta x kare ile e üzeri x küpü yer değiştirebilirim. Dolayısıyla e üzeri x küp çarpı x kare olmuş oldu. Aha şimdi yapacağımız iş dx'i karşı tarafa atıp sonra da her iki tarafın integralini almak. İşte böyle yaptığımızda integralle türev birbirini götürür ve sol tarafta y çarpı e üzeri x küp elde ederiz. Peki ya sağ tarafta? Sağ tarafta bir dönüşüme ihtiyacımız var. X küpe t dediğimizde x küp eşittir t. 3x kare dx eşittir dt olmuş oldu. Aha da şurada x kare dx'imiz var. Şu 3'ü sağ tarafa geçirdiğimizde orası da dt bölü 3 olmuş oldu.
Peki burada ne elde etmiş olduk? İntegral e üzeri t dt ama bir de 1 bölü 3 çarpanımız var. İntegral e üzeri t. İntegral e üzeri t tabii ki e üzeri t olduğu için ama t dediğimiz arkadaşımız da x küptü. Burası e üzeri x küp olmuş oldu. Ve böylece y çarpı e üzeri x küp eşittir 1 bölü 3 çarpı e üzeri x küp artı c elde etmiş olduk. İşte bu aşamada eğer y'yi yalnız bırakmak istersek eşitliğin her iki tarafını e üzeri eksi x küple çarpabiliriz. Böylece sol tarafta y yalnız kaldı. Sağ tarafta ne olmuş oldu? E üzeri eksi x küpü içeriye dağıtalım. C çarpı e üzeri eksi x küp. Buradaki e üzeri eksi x küple e üzeri x küp birbirini sadeleştireceği için artı 1 bölü 3 olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz sevgili dostlarım.